Evet arkadaşlarım, bugün size bıçak bilemenin mantığını, bilemenin nasıl olması gerektiğini anlatmaya çalışacağım. Elimizde şöyle diyelim ki uyduruk bir bıçağımız var. Hatta bunu bir köreltelim biz. Artık hiçbir şey kesmez. Şöyle bıçağımız var. Önümüz malum Kurban Bayramı. Bıçaklar lazım. Evet, bıçağımız baya baya köreldi. Hiçbir şekilde kağıt kesmez, yırtar atar. Bu bıçağı şimdi jilet gibi keser hale getireceğiz. Peki mantık nedir? Nasıl olmalı? İlk önce şöyle bir tane bir klasik bilek taşımız var. Bir tane de yurt dışından benim getirdiğim, Çin'den getirdiğim bir bilek taşı var. Çin'den aldığım, AliExpress'ten aldığım bir bilek taşı, şef taşı bu. Buna da çok gerek yok aslında. Ama eğer siz de alabilirseniz, getirebilirseniz çok iyi olur. Olmasa da ben mantığı gösterdikten sonra bunu girit taşıyla veya buna benzer taşlarla da bu işlemi halledebilirsiniz. İlk önce bu bıçağın piyasada kalem açmak ya da ağız açmak denen olayı gerçekleştirelim birlikte. Yapmamız gereken şu. Bıçak ince bir bıçak. Bıçağın kalınlığına göre vuracağımız açılar da değişir. Efendim, bunu aşağı yukarı 10 derecelik bir açıyla biz bilek taşına vurursak bu işlemi halledebiliriz. 10 dereceyi nasıl ayarlıyorum? Tam dik 90, yarısı 45, onun yarısı 22, onun yarısı 10-12 derece. Yani bayağı yatık tutmam gerekiyor. Yapmam gereken şu. Şu üç parmağımı buraya alıyorum ve ileriye doğru sürüyorum. Aynen bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aynı şekilde geriye doğru da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Tekrar bir daha.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 1, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yani kaç tane bir yönde yaparsak ters yönde de aynı şekilde o kadar yapacağız. 5, 6, 7. Gittikçe de azaltıyoruz. 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 1, 2, 3, 4 ve 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Sabır lazım. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 2, 1, 2, 2, 2, 2, 1, 1, 1, 1 gibi. Ağzını temizledikten sonra kalemi göreceksiniz. Düzgün bir şekilde kalem açıldığını zannediyorum. Ben kameranın arkasından bir bakayım da siz gördünüz mü? Ondan emin olmak istiyorum. Bakınız. Kalem açılmış. Yani ağız açılmış. Bazı yörelerde kalem açmak deniyor, bazı yörelerde ağız açmak deniyor buna. Bu uyduruk bir bıçak aslında, iyi bir bıçak değil. Ama bakalım bu bıçak bile bilenebiliyorsa diğerleri ne olacak? Şimdi hassas bilemeye geçelim. Bunun için elimizde bir tane bizim özel şef taşımız var. Bunu ne yapıyorum abi? Sulu taş bu. Önce üzerini bir suluyorum ve temizliyorum. Üzerindeki çapaklar çok önemli. Bıçağımın da ağzını temizliyorum üstüyle. Yine aynı şekilde. Bakın.
6, 7, 8, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 1, 3. Evet, aynen bu şekilde sayarak hassas ince gılasını alıyoruz bıçağın. Hassas bileme yapıyoruz artık. Bazıları yağ taşıyla da bileyebilirler ama bileme mantığı hep aynı. Bakın ileriye doğru bu şekilde sabırlı ucu gelecek şekilde. Peki bunun açısını tam olarak nasıl bilebiliriz? Ölçü ölçü o işler zor diyorsanız açıyı nasıl bilebiliriz? Ona da bakalım şimdi. Ses değişir. Temizleyelim bir öncelikle. Ses değişir arkadaşlar. Yani bakın şimdi bir ses yok. Ses biraz daha, evet, hafif almaya başladı mı, yüzey tam değmeye başladı mı ses değişir. İşte odur açımız. O açıyı bozmuyoruz artık. Aynı şekilde bakın şunda bir farklı ses var. Kaldırdıktan sonra sanki bıçağa dalıyor, taşa dalıyormuş gibi bir his verir. İşte o açı bizim için çok önemli. Yine bunu aynen biraz önce yaptığımız gibi sayarak bileme işlemini devam ettiriyoruz. Ben emin olmak için kameraya bakayım gösteriyor mu diye. Tamam. Zaten bıçağın yüzünün alınıp alınmadığını da nereden anlarız? Böyle çektiğim zaman bıçağın ucunu görürüz. Taşın yüzeyinden bir şey, suyu veya sıvıyı, yağlı taşta yapıyorsanız yağı sıyırmak için bu gerekli. Aynı işleme dikkat edin. Eğer böyle bir taşınız yoksa bir tane takoz buluyorsunuz bu şekilde. Zımparayla da yapabilirsiniz. Veya zımparayı düz cam zemine yerleştirebilirsiniz. O da olabilir. Önemli olan şurası düz olacak. Bu çok önemli.
Neredeyse hassas kesim bir kısmını bitirmek üzereyim. Bir de bıçağımızı kontrol etmedik. Bir kontrol edelim bakalım. Hala çok keskin sayılmaz. Yani en azından tırnağı tutuyor ama bizim arzu ettiğimiz şekilde keskin değil hala. Biraz daha sabredeceğiz. Burada taşın üzerindeki tortuları mutlaka almamız ve taşı mümkün olduğunca yıkamamız lazım. Bu tortular gidip gelirken bizim bilediğimiz bıçağı ters yönde köreltir. Buna da dikkat ediyoruz. Sonlara geldikçe tortuları temizleyelim. Dediğim gibi girit taşından da bu çok güzel olur. Ama mümkün olduğunca taşınızı taşa tutturmayın. Hem bıçağınızı taşa tutturmayın, hem bıçağınızı inceltiyorlar, böyle şiş gibi geliyor. Hem de bıçağın suyunu kaçırıyorlar. Yani bıçaklara çelik haline getirilirken su verme işlemi uygulanır. Yani sertleştirme işlemi uygulanır. Bunun suyunu kaçırıyorlar. Artık bıçak en ufak bir ekmek bile keserken dahi yüzü dönebiliyor, körelebiliyor. Eğer öyle bıçağınız varsa onun demek ki suyu kaçmış demektir. Taşa tutulmuş demektir. Taşa tutulurken eğer sulu taşsa, sulu çark taşıysa eyvallah. Ama böyle motorlu olup da spirale ya da diğer taşlara tutulduysa geçmiş olsun artık o bıçağı. Hem dünyanın parasını alıyorlar hem de bıçağınızı öldürüp elinize veriyorlar. Tabii herkes böyle değil, herkesi kötülemeyelim. Çok güzel iş yapanlar da var. Evet. Bir de tersini çevirelim şimdi. Daha ince taşa geldik artık. Bunun da üstünü yıkayıp tortularını temizliyorum. Artık sonlara geldik.
Bakın, bıçağın bilendiğini yüzeye gelen gri tozdan anlıyoruz. Yani taş bıçağı yiyor ki burada gri toz oluşuyor. Açıyı doğru düzgün hiç bozmadan verdiğim zaman bıçak niye bilenmesin? Biraz önce elimi üzerine vurduğum kağıdı dahi kesemeyen bir bıçaktı. Şimdi bakalım ne oldu, göreceğiz. Daha iyi gibi. Evet. Tırnağımızdan kaymıyor. Keskinleşti. Şimdi sıra masata geldi. Bunları da hallettikten sonra bıçağımızı masatlayıp işlemimize son vereceğiz. Masat nasıl atılır? Masat işlemi nedir? Bakın, elimde bir tane Solingen marka bir masatımız var. En iyi markalardan bir tanesidir bu. Ben bunu kullanıyorum en azından. Masat atarken yapmamız gereken şeyler nelerdir? Şaktık şuktuk şaktık şuktuk masat vurulmaz. Efendim, böyle bir olay söz konusu değil. Yapmamız gereken daha önce bıçağı bilediğimiz açıyla şu şekilde kesmek. Yalnız bıçağı şuralardan tutuyoruz. Neden? İlk önce vururken elimize gelsin ki bıçağın ağzını birden sertçe vurmayalım, köreltmeyelim diye. Şu şekilde. Sağ, sol, sağ, sol. Çok güzel bir şekilde bıçağın gılasını alır. Böyle biraz sabır edeceğiz. Yavaş yavaş öğren. Bıçak bilekten atılacak. Şaktık şuktuk şaktık şuktuk. Bunlar şov yapmak için yapılan hareketler. Gereksiz hareketler. Şu şekilde de atabilirsiniz. İnşallah görünüyordur. Ben bu şekilde atıyorum. Yani bıçağı bilediğimiz açıyla. Yukarıdan aşağıdan.
Evet, bakalım bıçağımıza şimdi. Islattım şöyle. Evet, tıraş olursunuz artık bu bıçakla böyle. Yeter artık. Demin kağıdı kesemiyordu. Bakın şimdi aynı kağıdı. Görünüyor mu bilmiyorum. İnşallah görünüyordur. İşte bıçak bu. İşte elime yaptığını gördünüz. İşte. Buyurun. Olay budur. Ne gördük? Hem bıçağın bilenme tekniğini gördük. Hem de masat atma tekniğini gördük. İnşallah faydalı olmuştur. Bizden daha iyi yapabilen arkadaşlara da saygılar sunuyoruz. Ama bıçağın suyunu öldüren, efendime söyleyeyim bıçağı, adamın bıçağını mahvedip de bir sürü parasını alan insanlara da saygı falan duymuyoruz. Teşekkür ederim. Videomuz bu kadar.